Merhaba kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ayrılanların arasında barıştırma işlemi diye bir yaptığımız işlem var. Bu işlemi anlatacağım. Bu işlem iki kişi ayrıldığında ikisinin arasını bulmak için yapılan bir işlem. Nokta nokta koyduğum yerlere kişilerin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Aynı şekilde karşı tarafında bilgilerini bu şekilde yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdın telefonla ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde olumlu güzel sonuçlar tamamen çıkacaktır ve her şey hayatınızda yoluna girecektir yapan kişilerin. Aynı zamanda bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Sizlere ücretsiz yıldızname bakımlarınızı yapalım. Orada gerçek sorunun, problemin ne olduğunu görelim. Ona göre hareket edelim kardeşlerim. Bekliyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından yukarıda yazdığı gibi. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere eğer vücudunuzda farklı farklı lekeler çıkıyorsa sürekli bunların ortadan kalkması için gerekli olan işlemi anlatıyorum. Öncelikle burada nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp telefonunuzda bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz. Çıktıyı aldıktan sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi gün içinde vücudunuzda çıkan lekelerin ortadan kalktığını göreceksinizdir. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Sizlere öncelikle bir ücretsiz yıldızname bakımı yapalım. Üzerinizdeki sorun, problem neyse bunların nereden kaynaklandığını, ne şekilde geldiğini öğrenelim. Allah'a emanet olun. Ercüment Hocam Instagram kanalından arkadaşlar.